Deprem sonrası rutinlerimize ne zaman ve nasıl dönebiliriz? Aslında depremden etkilenen herkes için, hem deprem bölgesinde etkilenenler için hem deprem bölgesi dışında olaydan etkilenenler için önerimiz rutinleri sürdürmek yönünde. Çünkü belirli bir düzenin varlığı insanın ruhsal olarak dağılmasından ya da aşırı etkilenmesinden koruyucu bir özellik taşıyor. O nedenle saatlerin belirliliği, belirli zamanlarda belirli şeylerin yapılması depremlerden ya da büyük travmalardan sonra önemli. Fakat bu olayın tamamen unutulması anlamında bir rutine dönüş değil. Elbette olayın yaşandığının, yaşananların neler olduğunun kabul edilmesiyle birlikte yaşanan bir rutine dönüş. Bir taraftan da deprem olduktan sonra hayatın devam edebilmesi için deprem bölgesinde ya da dışında yaşayanların yeterince destek sağlayabilmesi için de güce ihtiyacı var. Mesela deprem bölgesinde kurtarma ekiplerinde çalışanlar için ya da ruhsal destek sağlamaya gidenler için kendinize de zaman ayırmalısınız mesajını veriyoruz bizler ki orada faydaları, etkinlikleri çok daha güçlü olabilsin. Birazcık bir yarım saat mola verebilmek, bir kahve içebilmek, biraz deprem dışındaki şeyler için vakit ayırabilmek, sağlıklılığı sürdürmek için önerilen şeylerdir deprem bölgesinde dahi. O nedenle deprem bölgesi dışında rutine dönerek ya da günlük hayatın etkinliklerini sürdürerek bununla baş etmeye çalışmak acıyı yaşamadıkları anlamına gelmez insanların. Yaşama biçimleri farklı. Bireysel olarak rutine dönüş tabii ki olay olmamış gibi bir yaşayış değil ama bir kahve içmek, arkadaşlarla görüşmek ya da belirli düzeni sürdürmek önerilebilir şeyler. Fakat kurumların bir takım zihinlerinde ya da kurumların kimliklerinde depremin varlığının sürdürülmesi ve yasını tutmak isteyen insanların o yasını ihtiyaç duyduğu an tutabilmesinin sağlanması gerekir. Mesela deprem bölgesinde yıkılmış binaların enkazlarından birkaçı kaldırılmasa ve depremin anılarını hatırlamak isteyen ya da yad etmek isteyenler gidip orada acılarını yaşayabilse, hatırlayabilse çok daha sağlıklı bir baş ediş olur. Yani rutine döneceğiz ama yaşananları unutarak bir dönüş olmayacak. Hem acımızı yaşayarak hem de rutinimizi sürdürerek bir hayatla yavaş yavaş rutine dönüşten bahsediyoruz aslında.